Merhaba arkadaşlar, Bully'nin yirmi dokuzuncu bölümle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kayıt almıştık. Kayı görevi yaptık. Ya görevi yapamadık doğrusu. Giderken başarısız olduk. Madem ben de başarısız olduk, en baştan videoyu başlatayım dedim. Ne olacak ki, değil mi? Şuradan seri bir şekilde aşağıdaki göreve gidelim. Gizli teslimatlar diyor ama biz gizli değiliz yani. Bizi Dishonored'dan bilenler bilir. Dediğim ya, Dishonored'ı izleyenler anlamıştır zaten çoktan gizlilik dediğimde.
Get away, foul vision of hell!
Sir, you sent for me?
Death stalks me, but I've seen the light.
Buraları izleyelim.
I know you're not there, devil!
Doctor Watts, sir, it's Hopkins. It's me, not the devil. He couldn't make it.
Go!
Are you okay?
Oh!
What did you do?
I was mixing chemicals for my research when there was an explosion! The vapors have got to me again!
Oh, cool.
Oh! Ah! I see all of the triplets came. Oh!
Triplets? Whatever.
Such is the life of a scientist, Hopkins. The suffering can be terrible! Now listen. Word is you're quite the problem solver. I've got a business proposition.
Hocam parada anlaşırsak vallahi eşek gibidir.
I'm listening.
<laughs> In my spare time, I produce certain chemical compounds with certain <laughs> properties.
<laughs>
I need some of them delivered to my customers around town. Quick, though! They need them urgently.
All right.
Go pick up the stuff from my lab technician.
Göreve gidiyordum. Göreve giderken başarısız oldum.
He's in town, in Trailer Alley.
Ne alakaysa.
I'm on it.
Süre mi? Acaba süre mi var? Bir dakika. E, süre de yok. Aa, varmış. Ben de dedim neden başarısız oldum? Zaten göreve gidiyordum. İmkanı yok dedik. Görev. Acil gitmeliyim. Kay oğlum şuradan seri. Ya. Hanımefendi ama çıkın önümden, böyle yapmayın yani. Hop şöyle bisikletimizi alalım. B M X almayacağım. Şuradan bin. Canımız da yok ya. Kola içmeliyiz. Canımızı fullemeliyiz. Bir espri yapacağım ama adı bir tane markanın adına çok benziyor. Bir şey bir şey olur diye yapmıyorum. Daha bilmiyorum zaten tam o iş-, işleri. O yüzden biz sakin yolumuza devam edelim. Hey hey yavaş. Şöyle bas oğlum, bas bas bas. Bir tane drift. Üf, görmeden bile drift atıyorum ben, nasıl bir şeyim. Şunu almak çok istiyorum ama neyse bırakalım. Aynen öyle. Gördünüz mü fake'i? Allah'ına kavuşturdum vallaha. Şurada şey var, şunu alayım. Şunu da alayım. Tamam. Ananın. <laughs> Allah. Nerede lan bunun şeyi? Bir dakika, nereden gideceğiz? Şu önden dönersek gidiyoruz, tamam.
Şöyle gittim. Ben tam burada kaybettim biliyor musun? Tam ucuna kadar gelmiş.
Mister Watson, something about some deliveries?
Biliyordum var ya, inek olduğunu biliyordum. Önceki videoda dedim ki kesin bu dok e, bu öğretmenin ya asistanı inektir dedim ve inek çıktı. Başka kim olabilir ki inekten ya? İnekten başka ne olabilir bunun asistanı? Ananın.
I got served.
Hayırdır oğlum? Bak seni burada.
Can I borrow that?
Lan!
You think you can just rob me and I'll take it?
Lan! Lan oğlum sen. Sen adam mısın? Senin var ya. Ver ulan o bisikleti. Geri gel, geri geri. Hayırdır oğlum sen? Ver lan bisikletimi.
Don't worry, I won't scratch it.
Hadi defol git şimdi. Zaten benim bisikletim. Şimdi en yakın hangisi? Üst tarafta varmış. Üst taraftakine gidelim. Umarım verince süre sıfırlanıyordur ya.
A million thanks.
Buyurun. Ulan bu da yaşlı. Ananın tövbe tövbe. <laughs> Kaç defa ananın dedim bilmiyorum. Allah Allah. Şu karşıya geçelim, tamam. Karşıda bir teslimatımız var da. Bir de okulda var. Okula gidene kadar. Bu bilerek yapılmış bir şey. Buyurun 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 buyurun. Ulan hep yaşlılara da atıyoruz lan. Bu ne oğlum, buranın camları hep kırık. Çatlamış yani. Aa, hayvan gibi çatlamış. Çıkın ulan önümden. Şimdi öteki tam şurada karşımızda. Asıl süre okula git derken sıkıntı ya. Akıl hastasının dışarıda ne işi var lan? Aga bu yerlere kim bakıyor ya? Buyurun bayım, buyurun buyurun. Keşke bir de para verseniz. Siz ne yapıyorsunuz o gizli üretim şeylerle bilmiyorum ama hadi hayırlısı. Özel yapımdır ha. Dikkatini çekeyim de bunların şimdi. Buyurun bayın. Özel üretim son kalite. En iyi kalite yani. Yani dikkatli kullanın. Vallahi başka yerde bulamazsınız ha. Bunlar bizim sürekli müşterimiz olur güzel. Şimdi seri bir şekilde okula gitmem lazım. Yarıdan biraz daha fazla sürem var. Hadi bas bas bas. Gittik ya, gittik. İnanıyorum. Hadi Jimmy, senin inanılmaz bir gücün var. Ve sevgin de var Jimmy, hadi. Her yere sprey yapma boyası yapabiliriz aslında sprey de. Boş ver, biz başımıza belayı sokmayalım. Zaten başımız yeterince dertte. Ona önümüze çıkana sataşıyoruz. Onu satayım. Ninja oldu lan kız.
Hayırdır lan. Ya bu şarkı da fena. Ya bak sporcusunun yanında artistik yapma. Adam ol. Aferin. Beşinciyi de teslim ettik. Şimdi WhatsApp mı? Aynen öyle. Tam diyordum WhatsApp'a döneceğiz. Neyse süremiz de yetti. Daha da süre yok. Rahatız. Lan Watts neredesin? Onunu satayım, bir şey oldu bir an. Hoppa. Hareket yap. Oha lan düşme. Ulan. E geldi önüme atladı şimdi benim. Kendini ninja sanıyor. Siz ok-, bu okulda ne öğretiyorsunuz bunlara ya? Ulan satayım koş. Bay Bas, Bay Bas kurtarın beni lütfen. Bay Bas. <laughs> Oh. Hayırdır lan?
Ah, James, splendid!
Buraya da gelin lan. Buraya da gelin hadi. Bay Bass'la beraber size koku bombaları fırlatalım.
I said I'd do it.
Ulan saç çıkarma şeyiymiş <laughs> ya. Özel üretim dediği saç sakal çıkartma şeymiş ya.
That's that nonsense dealt with.
Biz de hep kellere sa- saç olmayan çok az olan kişilere de attık zaten. Ya benim bırak peşimi hoca. Bulaşma bana ya. Allah Allah. Ananın. Lan lan.
You're gonna regret that.
Efendim pardon efendim, hemen yatakhaneme gidiyorum. Ama yapmayın böyle. Bak şu çocuğu kovalamıyorsunuz, beni kovalıyorsunuz, ayıp ediyorsunuz. Bir daha gelmem, sizin görevlerinizi yapmam görürsünüz. Şuradan bir tane drift. Bisikleti şuraya park edeyim. Çıkınca alırız. Oh be yatakhanem. Şurada uyuyayım, ondan sonra bir kayıt alalım. İnşallah atmaz. Hadi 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 hadi. Şunları da alayım. Uy, bayağı bir topladık, güzel. Şuradan buna bir kat-, kayıt alalım. otuz altı altmış birde bakayım. otuz dokuz kırk sekiz oldu, çok güzel. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş, daha var ya. Bir görev daha yap, patlatırız. Çık lan karşımdan. Bisikletimizi alalım. Göreve geldik. Hemen şuradan gelelim. İneklerle yine bir şey yapacağız. Kale savun... Ne? Kale savunucusu. Yine ineklerle ilgili bir şey yapıyoruz.
Oh, here he is, Mister Big.
Yine birisinin saygısını kaybedeceğiz. İnekleri kazanacağız.
Oh, can't you just get lost?
Or help! We're trying to get out of here!
Come on, Muscles. We've not got long.
What are you talking about?
The jocks are coming to kill us!
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya.
Thanks to you and your sordid little pictures.
Bu nasıl bir savaş ya?
You wanted them. You're the sicko.
A healthy interest in sexual matters is natural during puberty, bud.
Sapık.
That's why I was having those dreams.
Defol git lan, yardım etmeyeceğim buna. Sapık bu.
Anyway, this is important right now. I am about to die. We all are.
Öl lan sapık.
When are they coming? What about your famous defense system?
Oh, it's broken, okay?
Can't you fix it?
I need a bit of time. We have no time. We're dead. Dead! I love you, my friends.
Look, you fix it, I'll hold up the jocks. Now where's that gun thing?
Get out here, you sickos!
We're coming in, you dorks!
We're coming to get you!
We're ready for you, nerds!
Doomed! These feelings are natural, and I'm about to die for them!
<laughs> Delirmiş lan bu. Bunu akıl hastanesine gönderin.
Just go fix the defense system and I'll take care of the goons.
Bay Glow iyi değil.
Come on, you wimps!
We're coming to get you!
Get out here, sickos!
Sapık onlar hocam, ben değilim. Ben aradan çıkayım da yani bana bulaşmayın. Yoksa alırsınız belayı başınıza. Tamam. Bariyer nerede anasını satayım? Ya bariyer oradaymış. Koş oğlum koş. Bir de yürüyeceğiz. Hay Allah'ım ya. Aa, sınırsız mermi derken sınırlıymış.
To the barricade!
Koşun lan inekler. Haydi bismillah. Ya Allah bismillah. Ben buradayım ha. Beyler bir de artistik yapmayın ha. Hayırdır oğlum. İşte bu. Sıra bunda. Rasathaneye geri mi dön? Lan cepheyi terk etme mi? Oha lan bunun yarısı nasıl gitti? Hay sizin ben yapacağım savunmanın da. Bunu bununla koruyacağım. Ne yapayım? Lan rastane nerede? Ha, rastane gerideymiş, ben de diyorum. Lan siz koruyun lan. Savaşın, cephede kalın askerlerim. Ya Allah. Ben öteki yere savunmaya gidiyorum. Savaşmaya devam. Asla bırakmayın. Koruyun.
Jimmy, get to the spud cannon!
Patates silahı.
It's our last chance!
Üf. Aha şükür kola be. Fulledik şu canı. Espri patlatacağım da neyse.
Hold them back with a barrage of potatoes, Jimmy!
<laughs> Aynen öyle. Ben bunu da sokmam ki içeri zaten. Kaç tane gelecekler? Ananın. Oğlum kaç kişisiniz? Orduca geliyorlar. Lan bir düş lan sen de. Sonunda ve. Yat ulan aşağı. Bunlar da açıktan öyle bir geliyor ki hiç savunma falan yok. Barikat kendilerine bir koruma yeri falan almıyorlar.
Al ulan bunları. Lan vuramadım. İşte bu. Aa kolaymış lan bu. Bu ne oğlum? Acayip eğlenceli ve kolaydı. Zaten yirmi beş dolar aldığımıza göre kolay olması lazım.
My work here is done.
Beyler kusura bakmayın ya. Birazcık ayıp ettim ama. Ulan oğlum bir daha da artistik yapmayın bana. Peşimden koşup koşup duruyorsunuz zaten. Artistik yapmayın. Şunu da alayım da.
Now this feels good.
Ulan sizin ben var ya. Hadi işinize. Hayırdır lan, sopan var oğlum. Onunu satayım. Onunun. Lan sana gaz gaza gelmiş lan bu. Allah. Al ulan bunu. Al şunu bir tane. Şuradaki sopamı alırsam.
Come on, jerks. See what Jimmy's got.
Ananın var ya şimdi. Kafanda parçalarım bunu. Ananın ki takım arkadaşlarını çağırdı. Kaç. Bana bulaşmayana ben de bulaşmayayım en iyisi. E gel bakayım. Onunu satayım. Tamam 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 sakinleş. Bas oğlum bas. Hadi kaybeyler görüşürüz. Oğlum ne oluyor lan? Kaç dakika oldu? on üç dakika olmuş. Bir kayıt alalım da biz. Ne olur ne olmaz. Hoppa. Seri bir şekilde şöyle. Görevimiz vardı orada ya. Keşke görev yapsaydık. Ya sen ne istiyorsun benden? Durmadan benim peşimden geliyor ya. Bırak lan peşimi. Hadi Jimmy. Aha benim bisiklet. Vallahi buradaymış. Bu nasıl çalınmamış ya? Allah Allah. Kimse çalmamış. Benim bisikletim olduğu üstünde yazıyor herhalde. <laughs> Bu nasıl bir... Bunun imkanı yok oğlum. <laughs> Çalınmamasının imkanı yoktu. Benim bisiklet mi acaba? Yine bir ders başladı. Şu derse gidelim madem. Dersten sonra da videoyu bitiririz diye düşünüyorum. Bir de kayıt alırım üstüne. kırka kırka geldik. Güzel. kırk kırk. Neymiş bizim dersimiz? İngilizce diyorum. Matematik. Iy. Matematiğe hiç girmedim ki ben zaten. Harbi birinci dersindeyiz.
I hope everyone's ready to learn something.
Of. Aa hat-trick.
This isn't English class, you know.
Ne yapıyorsun lan şişko? Ayı ne haber? üç artı dört yedi. Lan olmaz. Ha. elli, yirmi beş. Bir dakika bu. altı çarpı altı otuz altı. Dedemin <laughs> neyse. üç. Allah lan iki pardon beyler.
You can do better than that.
E hangisi en küçük? Budur lan sivrisinek. on iki üç. Ananın.
Wrong.
Hangisi en büyük? Aa gezegen. Hangisi daha düşük? Lan o ne, öyle bir şey mi var? sekiz artı üç on iki. Lan nasıl?
You're not even trying, are you?
Ya matematiğim kötüydü arkadaşlar, kusura bakmayın. Hangisi daha yavaş? Bisiklet.
Pay attention!
Ananın. sekiz çarpı ananın iki.
Pathetic.
iki.
Hangisi daha hızlı? Kamyon. doksan dokuz. Ben nereden bileyim bu ne ya, ananı satayım. Aa, çarpı sandım onu. Ah be abi. dokuz. otuz beş. yedi çarpı beş. Aynen öyle. Hangisi daha hızlı? Karpuz mu lan o? Bu. Ananın. Aa, roket vardı orada. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. beş mi lan o? sıfır beş. otuz dörtte biri çarpınca kaç eder? otuz dört yarısı kaç? Yarısı kaç lan? on dört değil. on yedi tam. on iki, on bir değil. dokuz. Hangisi daha hızlı? Bu. sıfır beş. Bu ne ananı satayım? Bu ne? Ha. Hangisi daha uzun? Piramit tabii ki de. Hangisi daha yüksek? yetmiş dokuz. yedi on. E bizim süremiz varmış ya. yirmi dört. yirmi dört ne lan? Ananı. Ah be.
That's enough for today.
Neyse geçtik.
Good work.
Geçeyim yeter bana. Matematiğim hep kötüyüz arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Bu ne biçim matematik seviyesi ananı satayım.
I'm getting good at this.
Dahi şapkası.
And that's that.
Artık bir dahiyiz. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sona gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video like atıp kanala abone olup yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Ne istiyorsun lan?
There's this girl, you see.
Glory'nin dolabına çikolata. Ver lan koyayım bari, öyle bitirelim. Hadi yine. Seni. Allah'ım yarabbim ya. Bunlar da var ya, biliyor işini ha. Romantik şerefsizler. <laughs> Lan dolabı açmam gerekmesin ya. Hoca var burada oğlum. Nasıl açayım o dolabı? Ya üf. Hocam bir gider misiniz? Müsaadenizle bir dolap açacağım da. Eyvallah hocam, eyvallah. Açıl ulan açıl. Oğlum yakalanacağız lan, açıl. Bu ne tabi? Tam tersine çevireyim. Neyse biz doğru çevirelim. Lan hoca yakalayacak. Sal şu dolabı sal. Ananı satayım. Ulan oğlum. Bu ne kilitmiş be. Ne yaptın buraya sen? Ne kilidi taktın? Anam.
Hi, remember me?
Selam. Şöyle yavaş yavaş yapalım madem. Ha şükür be. Vallahi şükür. Oh. on dolar. on dolar için bunu mu yaptım ben? Senin vereceğin görevin. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sona gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Video like atıp kanala abone olup yorum yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.